Bakanlar Kurulu deyince sadece ve tek başına o heyetten müteşekkil kişilerin sorumlu olduğu gibi bir yanlış algı. Başta biz Dersimler olmak üzere Kürtlerin beynine, hafızasına kazılan bir olguydu. Bakanlar Kurulu Cumhurbaşkanı'ndan azade değil, bağımsız değil. Devletin sivil askeri bürokrasisinden azade bir kurum değil. Onlarla birlikte alınmış bir karar olduğunun bilinciyle Cumhurbaşkanı'ndan Başbakan'a, Başbakan'dan Bakanlar Kurulu'nda bulunan herkesin bu soykırımda öncelikle rol sahibi, misyon sahibi, karar sahibi olduklarını bilince çıkarmamız gerekir. Buradan da çıkarması gereken Mustafa Kemal'den İsmet İnönü'ye herkes bu soykırımın karar vericisidir, uygulayıcısıdır, yürütücüsüdür. Ankara'dan uzaklaştırıp Kürdistan'a sıkıştırmak amacıyla başlatılan bir soykırımdır. Ama başarıya ulaşamayacaklarını bildikleri için de bin dokuz yüz yirmi beşte Şark Islahat Planı'nı ilan ederler. bin dokuz yüz yirmi beş Şark Islahat Planı on iki yıllık kalkışacakları Dersim soykırımının hazırlık planıdır. Bir boyutuyla. Öbür boyutuyla da Dersim'in de parçası olduğu Kürdistan'ın insansızlaştırılmasının katliam ve soykırımlarla Türklüğe, biata ve teslime zorlayan bir muhtevayı içeriğe sahiptir.
Artık geçmişin karanlık perdesini aralayıp hem mağdurların hem de faillerin anlatılarını bilimsel bir zemine oturtmak ve gelecek nesillere aktaracak güçlü bir temele sahibiz. Bu adım Dersim soykırımının uluslararası düzeyde tanınması ve faillerin resmen yüzleşmesi, Demir abimin biraz evvel söylediği sadece bizlerin değil. Bizlerin yüzleşmesi önemli. Çünkü bizlerin de hataları söz konusu. Ama faillerin de söyleş, yüzleşmesi çok önemli.